Sayın Bezmenler lütfen açar mısınız efendim kapıyı? Efendim Türkiye'den getirdiğiniz paralarla belki bir bardak su ikram edersiniz bize. Lütfen açar mısınız? Abi bizim yeteri kadar rastımızı Türkiye'den de çektim. Tamam. Burada da çektim. Tamam. Kasarlı başıyla yaptın. Size yakışıyor mu? Peki değilseniz de söyleyin bize. Ne söyleyeyim? Aynen yayınlayalım. Bu ev nasıl alındı? Evim evi boş ver. Siz benim bu Türkiye'de kaçakçı gibi bu, ev, bir kardeşim, hayır. Bunu bu bunu yapar utanmadınız. Oldu? Sıkılmadınız. Bu ev, bu ev nasıl bu ev nasıl alındı? Bu benim sorunum değil. Ben bilemem. Ben çalışıyorum. Sizin adınıza gelmiyor muydu? Dur, Dur, bana bunu bak. Bunu parça, burada, burada. Hadi parça hadi yapar. parçala bakayım. Bu, hadi parça, bakayım parça. hangimiz hangimizi parça olacak? Hadi bakayım. Başta sen yap. Bana bak. Vurma. Vurulur mu? Ananın. Ananın. Sen. Koyalım. Sen koca sen, sen. sen, senin. Eşşoğlu eşek. Eşşoğlu eşek. Ne? Orospu çocuğu. Hadi yürü. Siktir git orası.